Selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bannerlarımız duyurulmuş. dört yıldızlarımız. beş nokta dört'ün dördün ilk yarısında gelecek olan karakterlerimiz, silahlarımız. Şimdi bunları yorumlayacağız. Öncelikle ilk yorumum, ben güçlü kalamadığım bir pozisyondayım. Yani çok anlamlı, <laughs> çok anlamlı bir banner ile karşı karşıyayız. Çok yorum yapmak istemiyorum. Yorumlarımı yaptıkça anlayacaksınız. <laughs> Neyse. Evet, Mizuki gelecek. Bu yeni karakterimiz arkadaşlar. Mizuki beş nokta dört yamasından sonra standart banner'a eklenecek bir karakter. E, karakter henüz oyuna eklenmediği için çok net yorum yapmıyorum. Bu arada hangisini almalı videom muhtemelen yarın akşam yayınlanır. Yetiştiremedim bu akşama, kusura bakmayın. Yarın akşama yayınlanır diye düşünüyorum. Neyse. E, Mizuki girdap hasarını arttıran bir destek karakteri olarak gözüküyor. Şifa da veren bir karakter duruma göre. Yani e, karakterlerin o sırada sahada olan karakterin canına göre ya bir saldırı gerçekleştiren ya da şifa veren, can yenileyen bir element patlaması özelliği var. Sayılarını ne kadar faydalı değil vesaire bunları karakter eklendiği zaman oyuna göreceğiz. O zaman net olarak yakından inceleriz. Sigewinne ise kötü bir beş yıldız karakter. E, şifacı, element yüklemesi iyi değil. Ee, yani e, e, <laughs> söyle <laughs> neden konuşamadım ya? Sigewinne'le ilgili kötü yorum yapamamaktayımdır. Element yüklemesi hızlı değil. Çok element yüklemiyor yani yetenekleri. Onun dışında element becerisi hasarını güçlendirme gibi bir destek özelliği var. Fakat bu da hani Sigewinne'i o takıma koymanız için e, önemli olan bir özellik değil. Yani o kadar bufflamıyor. Onun yerine farklı karakterleri koymayı tercih edebilirsiniz. Yeni başlayanlar için iyi bir karakter değil Sigewinne. Ama seviyorsanız da mesela gidiyorsunuz okyanus setini koyuyorsunuz üzerine. Eline de Favonius verebilirsiniz. beş yıldızınız varsa son ağıt silahını verebilirsiniz desteklesin takımı diye. Ya da üç yıldız Recurve Bow. Neydi bunun ismi? Ne bileyim, yamuk yay diyeyim işte, yani böyle <laughs> yeşil rengi olan bir yay bu arkadaşlar. üç yıldız can yüzdesi veren bir yay. Bunu kullanabilirsiniz. Karakterin e, eline verebilirsiniz. En iyi takım yıldızları da ilk takım yıldızı mesela hem bir kez daha element yüklememizi sağlayabiliyor. Baloncuklarımız birazcık daha uzun kalabiliyor. Hem işte hasar açısından hem de sağladığı şifa açısından daha fazla fayda sağlıyor. Ama yani sal saldırısı değil. Hasarı da çok yüksek bir karakter değil. O ayrı. İkinci takım yıldızı ise su direncini kırıyor düşmanların. O da eğer ki su karakterlerini kullanıyorsanız çok faydalı bir takım yıldızı. En önemli takım yıldızları da bu şekilde. beş yıldız, ay ne beş yıldız, dört yıldızlarımıza geldik. Ay bayram var ya, bayram var. Neyse, öncelikle arkadaşlar bizim kanalımızda bir sayu rehberi yok. Sayu rehberimizi biz bu önümüzdeki günlerde yayınlarız. Bir sayu rehberimiz bulunsun kanalda. Sayu bir şifacı ya da mesela element becerisini kullanarak böyle Etraftaki elementleri birbirine katıp e, girdapla yayayım, hasar vereyim şeklinde kullanabileceğiniz bir karakter. Element patlamasıyla şifa sağlıyor. Bu da şöyle oluyor aslında. Element, ay ne elementi? Sahadaki karakterin canı yüzde yetmişten yüksekse element patlaması sayının saldırı gerçekleştiriyor etraftaki düşmanlara. Eğer ki sahadaki karakterin canı yüzde yetmişten azsa can sağlıyor, şifa sağlıyor o karaktere element patlaması sayının. Fakat ilk yükseltme pasifi diyecektim. İlk takım yıldızı ile şu kadar canın olma engelini ortadan kaldırıyor. Yani Bennett'in ilk takım yıldızı gibi düşünebilirsiniz. Her şekilde alandaki karaktere şifa sağlayabiliyor. Etrafı da saldırı gerçekleştiriyor aynı zamanda ilk takım yıldızı varsa. O yüzden en önemli takım yıldızı ilk takım yıldızı diyebiliriz. Onun dışında dördüncü takım yıldızı, eğer ki onu böyle element becerisini kullanarak P P P girdap yapayım şeklinde kullanıyorsanız enerji ihtiyacını rahatlatmanızı sağlıyor. Altıncı takım yıldızı ise element ustalığı da gitmek istiyoruz ya mesela girdap yaptığınız zaman. Element ustalığı da gittiğiniz zaman element ustalığına göre de saldırı alıyor kendisine. O yüzden böyle build'ınız, kurulumunuz çok ayrışmış gibi hissetmiyorsunuz yani. Onun dışında karaktere zaten yeşil gölge veriyoruz. Ya da takımı desteklesin, yeşil gölge kullanıcım başka birisi var takımda derseniz asil minnettarlık veriyoruz. Eline de Favonius silahını veriyoruz. Ya da mesela Inazuma'nın üretilebilir silahını verebilirsiniz. Eğer ki böyle özellikle de sahada dursun şeklinde kullanıyorsanız. Makarya silahını verebilirsiniz. Bu silah banner'ı özel bir silah ama vardır elinizde, verebilirsiniz. Ya da element ustalığı istiyorsunuz, ona gitmek istiyorsunuz ve bana stat da sağlasın dediğiniz noktada yağmur kesen vesaire de verebilirsiniz. Sayu genel olarak böyle bir karakter. Xiangling, Xiangling güzel bir karakter, iyi bir karakter hala. Mavuika'sı olan için de olmayan için de iyi bir karakter. Hasarı çok yüksek, element patlaması en önemli özelliği. O sebeple dördüncü takım yıldızı çok önemli çünkü element patlaması süresini uzatıyor. Eski bir karakter, eski bir oyuncuysanız artık sizde Constellation yüz elli beş olmuştur tabii ki Xiangling. Onun dışında karaktere parçalanan kader amblemi gidiyorsunuz. Güzel çünkü element patlaması hasarını e, artırdığından ötürü. Eline de gidersiniz, işte bu yakalayan mızrak olur, ejder laneti olur. Bu tarz silahları şlöp diye yapıştırdığınız zaman karakter gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Gorou'yu atlıyordum. <laughs> Neyse, Gorou'yu konuşurken de Sigewinne'e bakalım. Gorou burada çok önemli bir karakter çünkü buradaki, bu banner'daki gördüğünüz her karakterle mükemmel çalışan bir karakter Gorou. Toprak karakterlerine destek veren bir karakter. Takımınızda ne kadar toprak karakteri varsa Farklı destek, güçlendirmeler sağlıyor karakterleriniz için. Yatırımı çok ucuz bir karakter. Eline Favonius silahını veriyorsunuz. Üstüne dört yıldız set olan sürgün yadigar setini koyuyorsunuz. Hani ben onu kullanmayacağım falan derseniz en fazla asil minnettarlık vesaire verebilirsiniz. Dördüncü takım yıldızıyla şifa da sağlayabiliyor takımına. O açıdan güzel çünkü şifa sıkıntısı olabiliyor. Tamamen e, toprak karakteri gitmek istediğimiz toprak takımlarında. Altıncı takım yıldızı da verdiği e, güçlendirmelerin gücünü arttırıyor. Genel olarak böyle bir karakter, gördüğünüz gibi buradaki tüm karakterlerle de çok uyumlu. Gelelim silah bannerına. Silah bannerı birazcık böyle saç baş yoldurabilecek bir şey. Şimdi Sigewinne'in silahı, yani bu silahı verecek insan bulamazsınız. Çok zorlanırsınız. Can yüzdesi sağlıyor. Onun dışında e, pasiflerinden de her karakter fayda sağlayamıyor. Dümdüz bir statistik falan olabilir yani bir karakter için, en azından oyunun şu anki noktasında. Bu bu arada çok güzel bir silah değil mi ya? Yani bu iki silah da çok göze hitap eden silahlar bu arada. Bunu da <laughs> söylemeden geçemeyeceğim. Yumemizuki Mizuki'nin silahı. Bu silah çok güzel element ustalığı statı sağlıyor. Pasifinden herkes fayda sağlanam- sağlayamıyor olabilir ama element ustalığı isteyen e, katalizör karakterlerinizin eline yapıştırabileceğiniz bir silah bu. Ama pasifleri olarak düşünülünce Sucrose bu silahı inanılmaz seviyor. Sucrose çok mutlu. Onun dışında dört yıldızlarımıza bakacak olursak şurada Inazuma serisi var. Inazuma, ne Inazuma peçiymiş bu arkadaş. Neyse, bu Inazuma serisimiz, genel özelliklerini söyleyeceğim bu silahların. Bu silahlar takip, takimdaki, <laughs> takımdaki karakterlerin enerji ihtiyacına göre, yani element patlamaları kaç enerji istiyor? Buna göre ne kadar fazla enerji istiyorsa bu takım toplamı, o kadar fazla bu silahı kullanan karaktere element patlaması hasar sağlıyor. Genel olarak da Yelan, Beidou, Eula, mesela element patlaması hasarını oynadığınız bir Raiden Shogun, Xiangling gibi karakterler bu silahları kullanabiliyorlar. Silah banner'ı özel seri bu. Aklınızda bulunsun. Inazuma'ya gittik diye böyle yapmak istemişler. Onun dışında flüt. Dünyanın en basic silahı, saldırı yüzdesi veriyor. Ya en basic, elinizde başka bir şey yoksa ne bileyim Kaeya, Keqing vesaire, işte böyle bildiğiniz silah kullanan karakterlerinize, saldırı yüzdesi seven karakterlerinize verirsiniz. Normal ve yüklü saldırı yapıyorlar ise. Bu Eye of Perception ne? Algının gözüydü bu, değil mi? Algının gözü. Bu da saldırı yüzdesi veren bir silah. Bu da işte sahada aslında hani kullandığımız karakterleri istiyoruz ki o da çünkü hani düz saldırı yapan saldırılarımıza e, ekstra saldırı eklesin falan şeklinde. Yani çok işte bu karakter bu silahı çok iyi kullanıyor falan diyebildiğimiz bir silah değil. Zaten genelde bir karakter bu silahı iyi kullanıyorsa genelde Witsit'i de iyi kullanıyor oluyor mesela. Widsith seviyoruz falan. Neyse yani bu özellikleri tamamlayan karakterlerinize verebilirsiniz. Artık Yae mi olur, ne bileyim Klee mi olur vesaire verebilirsiniz. Aa, çok mu kısa konuştum ben ya? Sanki çok kısa konuştum gibi geldi. Sinirliyim diye mi? Neyse bilmiyorum arkadaşlar. Ben bu banner... Ya ben şey diye düşünmüştüm. Hem Sigewinne geliyor ilk yarı hem bir standarda eklenecek karakter geliyor. Bu karakter kırık mı? Bu karakteri kırık olması lazım. Siz hem Sigewinne'le getiriyorsanız hem de yanına şu karakterleri koyuyorsanız yani. Ya Gorou'nun mesela burada ne işi var? Ben Sucrose koyarlar falan diye düşünmüştüm bu arada. Sayu koymuşlar. Neyse tamam, herkes şey, bu da üvey bebe. Herkes Inazuma'dan, bu Liyue'den. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim. Ee, beni dinlediğiniz için. Videomu beğendiyseniz beğene tıklayın lütfen. Onun dışında karakterlerin rehber videolarına gidebilirsiniz genel olarak. Kanalımı takip etmek isterseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Beni daha fazla de- desteklemek isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Herkese bol şanslar ya şurada. Şurada ne düşürmek istiyorsanız rahatlıkla düşürün de salın şurayı. <laughs> Haydi. Görüşmek üzere, bay bay.